Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü ürünümüzün adı Nuki, akıllı kapı kilidi olarak geçiyor. Bu ürün Avusturya'da üretiliyor ve AV test sertifikasına sahip. AV test en güvenilir testlerden biri dünya üzerindeki. Nuki dediğimiz bu cihaz da buna sahip. Şimdi her zaman yaptığımız gibi videoya başlamadan önce cihaz nasıl çalışıyor onu göstermiş olalım sizlere. Cihazı kullanmak için uygulamayı açmanıza gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi bir kaydırmayla widget olarak da çalıştırabiliyorum. Mesela eve geldiniz, kapıyı aç dediğim zaman kendisi kapıyı benim için açıyor. Gördüğünüz gibi. Ve açık olarak tutuyor belli bir süre. Ben kapıyı açıp içeri girdikten sonra tekrardan salıyor ve kapatıyor. Gördüğünüz gibi. Kitle dersem kitleyebilir ya da eğer istersem ayarlarsam ben kapıyı açtıktan belli bir saniye sonra 10-15 saniye sonra kendiliğinden kilitleyebilir burada. Öyle özellikler de var. Kitle ve git gibisinden. Kitle dediğim zaman açık şu an, pardon. Kitle dediğim zaman da gördüğünüz gibi kendisi bize kapıyı kilitliyor. Şimdi bu cihazla ilgili size başka nelerden bahsedebilirim. Öncelikle bu cihazın güzel tarafı, istediğiniz kişiye istediğiniz zamanlarda belirli zaman dilimleri arasında izin verebiliyorsunuz. Örneğin burada benim cihazım görünüyor. Eğer kullanıcıları göster dersen bana, burada gördüğünüz gibi Emir benim ismim, Demo, Mr. Mahmut ya da Nuki Keypad olarak izin verebiliyorsunuz. Şimdi burada gördüğümüz bu Nuki Keypad nedir? Nuki Keypad burada gördüğünüz keypad. Bunu kapının ön tarafına doğru yerleştiriyorsunuz. Bunu neden kullanıyoruz? Olur da şarjınız biter, telefonunuz yanınızda olmaz ya da evde bir çocuk vardır 10-12 yaşlarında, kullanmayı bilmez, yanında telefon taşıyamıyordur, okuldan gelmiştir. 6 haneli bir şifre koyarak, şöyle bizimki 6 5 4 3 2 1 şeklinde aynı şekilde cihazı aktif edebilirsiniz. Keypad ile ilgili de aynı şekilde farklı şifreler oluşturup farklı kişilere verebilirsiniz. Örneğin Fatma teyze ile Ahmet Bey. Ahmet Bey'in keypad'de kendisine özel bir şifresi olur. Fatma teyzenin kendisine özel bir şifresi olabilir. Bu Fatma teyze sadece pazartesi ve çarşamba günleri belirli saat aralıklarında girip çıkabilir. Ben mesela buradan kullanıcı ekle dediğim zaman kullanıcı ismi R harfi, Time Limited Access'e bastığım zaman buradan hangi günlerde izni başlayacak, ne zaman bitecek gibi şeyler görebiliyorum. Buradan haftanın günlerini seçip saatleri de seçebiliyorum. Aynı şekilde istediğim saat aralığında girip istediğim saat aralığında. Şimdi bunun öbür güzel yanı da Activity Log diye bir kısım var. Ben bu kapıyı kim açtı, kim kapattı, saat kaçta, manuel açıldı mı yoksa keypad'den mi açıldı kesinlikle görebiliyorum. Gördüğünüz gibi az önce keypad'den açtım 5.15'te. Daha öncesinde Emir birkaç kez açmış. Sonra manuel buton üzerinden açılmış. Ben buradan bunu çevirerek de açıp kapatabilirim yine aynı şekilde.
Nuki'nin güzel yanlarından bir tanesi de kapının içinde oluyor. Yani dışarıdan biri yaklaştığı zaman güvenlik açısından sizin böyle bir cihaz kullandığınızın farkında değil. Bu sebeple bunu sökemez, götüremez çünkü evinizin içinde olacak. Kutudan bahsedelim. Kutu gördüğünüz gibi ilk aldığınızda bu combo, Nuki Combo. Nuki'nin kendisi. Burada bir QR kod var. Arattığınız zaman size nasıl kurulum yapılacağını, nasıl kullanılacağını gösteriyor. Aynı zamanda bridge, köprü dediğimiz Nuki'nin kendi cihazı var. Bu bridge ne işe yarıyor? Normalde ben telefonumla yaklaştığım zaman bu akıllı kilidi açıp kapatabiliyorum Nuki'yi. Aynı zamanda Bluetooth'umu aktive ederek mesela asansörden çıktım ya da kapıya 15-20 metre yaklaştım. Otomatik olarak Bluetooth bağlantısı yaparak da açabiliyor. Köprü ne işe yarıyor? Köprü ben cihaza yakın değilken de açıp kapamama yarıyor. Yani bir nevi cihazla internet arasındaki köprü. O yüzden adı da bridge zaten. Bu da demek oluyor ki ben ofisteyken de evdeki kapımı açıp kapatabilirim ya da birilerine izin verebilirim. Cihaza yakın olmama gerek yok. Köprü o işe yarıyor. Kutunun diğer bir özelliğinden bahsedecek olursam üzerinde görebiliyorsunuz. Amazon Alexa, Google Assistant ve Apple HomeKit'le de gayet iyi bir şekilde çalışıyor Nuki cihazımız. Ekstradan eğer isterseniz, dilerseniz sipariş verebiliyorsunuz. Keypad ve Nuki Fob. Keypad'den bahsettik. Bir de Nuki Fob'dan bahsedelim. Nuki Fob küçük bir kumanda gibi düşünün. Oldu, arabanızda tutabilirsiniz. Oldu da acil durumlarda, işte telefonunuzun şarjının bittiği durumda tuşa basarak yine kapınızı açıp kapama işlemi gerçekleştirebilirsiniz kolaylıkla. Cihazın nasıl kullanıldığıyla ilgili, kullanıldığı derken kurulumuyla ilgili de birazcık bahsetmek istiyorum. Cihazın kurulumu aslında çok basit. Şuradan alttan pilini çıkarıyorsunuz öncelikle. Tık dediğiniz zaman iner pili. 4 adet pil kullanıyorsunuz. Bu pil kullanım ömrünüze göre, yani giriş çıkış sayınıza göre değişiyor. Ortalama 4 tane pil ile 6 ay 9 ay arasında muhtemelen sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. İdare edecektir sizi. %30'a geldiği zaman şarjı yine sizi uyarıyor. Benim şarjım azalıyor diyor. Bataryamı ve eşi benim diyor. Şimdi pili çıkardıktan sonra içinde ufak bir tuş var. O tuşa bastığım zaman, çektiğim zaman cihaz böylelikle elime düşüyor ve çıkmış oluyor. Böyle görebileceğiniz şekilde. Bakacak olursanız kurulumu ile ilgili de kutunun içinde şöyle bir metal parça geliyor. Bu metal parça buradaki 3 tane vidayı sıkmanıza yarıyor. Sadece bunu yapıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve daha sonra anahtarınızı içine yerleştiriyorsunuz.
Nuki'yi üstüne takıp pilini yerleştirdikten sonra Nuki'yi kalibre ediyorsunuz telefonunuz üzerinden, uygulamadan ve daha sonra bitmiş oluyor. Ekranda da göründüğü gibi şu an bize nasıl sıkıldığını gösteriyor. Bu üçünü sıkmanız tamamen yeterlidir. Hiçbir şekilde oynatamazsınız. Gayet sağlam oluyor. 3 mm dışarıda olması silindirinizin bu cihazın buraya yerleşmesi için yeterli. Onu ölçersiniz, bakarsınız. Şimdi Türkiye'de çoğunlukla kutunun içinde iki tane metal parça geliyor. Türkiye'de çoğunlukla bizim silindirimiz şeklimiz şuradaki, şu parçada tuttuğum gibi oluyor. Bunun adı A. Öbürü de B şeklinde. Eğer silindiriniz genelden farklıysa bunu kullanabilirsiniz. Bunun üzerinde double face var. Bu double face'i kaldırarak direkt yapıştırabilirsiniz. Aynı şekilde o da tutacaktır sağlam bir şekilde. Herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Bahsetmediğim diğer bir konu ise bir tane sensörümüz var burada Nuki'nin. Bunu kapınızın yan tarafında yerleştirerek kalibre ettiğiniz zaman Nuki ile beraber kapınızın açık veya kapalı olduğunu anlayıp size ona göre aksiyon almanızı sağlayabiliyor. Örneğin açık bıraktığınız kapıyı ve içeriye geçtiniz. Bildirim olarak da alabilirsiniz ya da dilerseniz uygulamayı açtığınız zaman kırmızı bir şekilde işte sensör açık, sensör devrede ya da sensör devrede değil gibisinden gösterebilirsiniz. Aynı zamanda Amazon Ring, IFTTT ve Airbnb ile de entegre bir şekilde sistemimiz çalışmakta. Bugünlük anlatacaklarım bu sistemle ilgili bu kadar. Merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa yorumlarda bizlere sorabilirsiniz. Cevaplamaktan memnuniyet duyarız. Ürünün linki de video açıklamasında görebilirsiniz. Teşekkürler.